Fotoğraftı. San Francisco'da benzer bir şey Boğaziçi Köprüsü için de geçerli. Köprüyü ayakta tutan şeyler şurada görüyoruz 26 bin tane ufak tel. Bunların hepsi arkadaki koca köprüyü ayakta tutuyor. Şimdi siz bu köprüyü karbon nanotüple tutmak isteseniz yaklaşık 1 santim bir karbon nanotüp yeterli olacak. Çünkü karbon nanotüpün mukavemeti bu çeliğe eşit miktarda karşılık geliyor. İlerleyelim. Bunun aslında daha uçuk bir projesi var. Dünyanın en sağlam malzemelerinden bahsediyoruz nanoteknoloji temelli. Bir uzay asansörü yapmak. Bugün bir uyduyu uzaya göndermek istediğiniz zaman uydunun maliyetinden daha fazla parayı uydu atısına veriyorsunuz. TürkSat uydusundan bahsedeyim. 200 milyon uydunun değeri 200 milyon atması. Birebir neredeyse. Bunu ucuza getirmek için bir asansör yapma fikri var. Yani böyle bir şey yapacaksınız ki asansörü yukarı çıkartacaksınız ve 100 kat daha ucuz olacak bu sayede. Fakat bu asansörü ayakta tutacak, sağlam tutacak malzeme eksikliği yaşanıyor. Karbon nanotüpler bunun parçası. Bu şu an uçuk kaçık bir proje gözüküyor ama Avrupa Birliği'nde, Amerika'da ve Japonya'da bu konuda uzay asansörü konusunda çalışmalar başlamış durumda. Bir başka şey nanotüp. Hepimiz dediğim gibi belli bir yaşa kadar en azından kaliteli bir yaşam sürmek istiyoruz. Şimdi bir örnek vereyim. Diyelim ki parmağınız acıyor. Aspirin alacaksınız. Ağzınıza alıyorsunuz. Nasıl gidiyor bu? Kan sistemine dolanıyor. Kan sisteminin her tarafına yayılıyor. Sonunda belki aldığınız aspirinin binde biri ya da 10 binde biri parmağınıza geliyor. Burayı tedavi ederken vücudunuzda zehirlemiş oluyorsunuz. Gereksiz zehirli ilaç veriyorsunuz. Öyle bir teknoloji geliştirmek istiyorsunuz ki sadece acıyan yere ya da hasta olan yere ya da kanser olan yere ilaç gitsin. Bu nanoteknoloji mümkün. Bunu nasıl yapıyorsunuz? İlerleyelim. Kapsüller, yani bunlara nanorobot da diyoruz. Nanobot bir başka şeyi. Her bir nanobota birkaç şey koymanız lazım. İlerleyelim. Bu robotların içerisinde, nanorobotların içerisinde önce ilaç olacak. A ve B ilaçları, tedavi edici ilaç. Şimdi yalnız bunu kana koydunuz, yönlendirmeniz lazım. Ya akustik ya manyetik yöntemlerle yönlendirmeniz lazım. Onun için nanoakustik ya da nanomanyetik parçacıklar koyuyorsunuz. Bir taraftan da görmeniz lazım. Çünkü kana karıştı ama nerede? Çünkü tüm vücutta aynı anda yönlendiremezsiniz. Görmek için yine nanofotonik parçacıklar koyuyorsunuz ki dışarıdan görebilirsiniz bu onların nerede olduğunu. Yönlendirdiniz, kanser olan yere geldi. Şimdi ne yapmanız lazım? Gidip yapışması lazım. Sadece kanser olan yere yapışması lazım. Onun için de yüzeye functionalization deniyor. Uygun şekilde yüzeyi şekillendirip sadece hasta olan yere yapışacak şekilde yüzeyi şekillendiriyorsunuz. Nanorobotun bir başka özelliği. Ve o noktada patlattığınız zaman tedaviyi tamamlıyorsunuz. Bu şu an aslında hala ütopik gelebiliyor ama 5-6 tane ilaç şu an FDA dediğimiz Amerika'daki ilaç şeyinin lisans onayına almak üzere. Yine 2009'da 10 tane önemli nanoteknoloji patenti yeni çıkanlardan bahsediyorum. Bakıyorsunuz grafin transistör, güneş pilleri, nanolitografi, nanotüplerden bahsettim. Memristör, bu da yeni bir nanoteknoloji, yeni bir özellik hafıza. Tüm bunların üzerinden gitmeyeceğim ama bunlar önümüzdeki 20 sene belki sizin çalışacağınız konular. Çünkü patentleri yeni alınıyorlar. Devam edelim. Şimdi biz ne yapıyoruz nanoteknoloji? Ona biraz hızlıca gireceğim. Metamalzeme üzerine çalışıyoruz. Nanofotonik malzeme. Burada amacımız bir şeyin ışığın malzemeyle etkileşimi, maddeyle etkileşimini kontrol etmek. Şimdi kırınım indeksini hepiniz optikten biliyorsunuz diye şey yapıyorum. En azından ikinci ve üçüncü sınıflar. Kırınım indeksinin bir tanımı var. Şöyle bir soru soruyoruz. Kırınım indeksini biz negatif yapabilir miyiz? Yani şu bildiğiniz klasik Snell kanunundaki theta 2 negatif yapabilir miyiz? Doğada bu yok. Şimdi doğada olmayınca nasıl yapacaksınız? Doğanın kanunlarına bakacaksınız. Maxwell denklemleri. Maxwell denklemlerini çözdüğünüz zaman ilerleyebilirsiniz. Çözdüğünüz zaman eğer hem elektrik hem mıknatıs özelliğini aynı anda negatif yapabilirseniz bunun içinde ışığın terse gittiğini, yani ışığın tersine kırıldığını görebiliyorsunuz. Yani ışığın tersine çekmişiz. İlerleyelim bir tane. Burada yani negatif ışık hızından bahsediyoruz. Işığın ters yönde gitmesinden bahsediyoruz. Bu mümkün mü? İlerleyelim. Dediğim gibi Maxwell denklemleri aslında çözdüğü zaman bunu gösteriyor. Maxwell denklemlerinin çözümü ışığın elektrik, yani epsilon elektrik özelliği malzemenin ve mıknatıs özelliğini aynen negatif yaptığınız zaman ışığın tersine gideceğini gösteriyor. Yalnız bunu aslında 40 sene önce bir Rus fizikçi göstermiş. Sadece teori. Diyor ki Maxwell denkleminin çözümü budur. Birçok insan buna itiraz ediyor. Diyor ki imkansız, olamaz falan. 30 yıl boyunca, 35 yıl boyunca bekleyen bir rüya bu. Bu malzeme yapabilir miyiz? Biz bunu yaptık. İlerleyelim. Böyle bir malzemeyi yaptığınız zaman aslında birçok üstün özellik geliyor. Çünkü buna meta malzeme diyoruz. Meta malzeme sayesinde aslında bir mikroskop altında bir noktaya bir noktaya odaklamak mümkün. Yine şeyden optikten biliyorsunuzdur. Hiçbir zaman normalde bir mikroskop dalga boyu daha altını, dalga boyu yarısından daha altını gösteremez. Işığın yasalarından dolayı, klasik optikten dolayı. Ama meta malzemelerde bunu yapmak mümkün. Çünkü ışığın dediğim gibi negatif optik bunu bize sağlıyor ve birçok daha evvel olmayan yeni özellikler kazandırıyoruz bu malzemeye. Yani optiği yeniden keşfediyoruz. Bu sayede daha evvel yapamadığımız bir mikroskop altında bir DNA'yı görüntülemek, bir molekülü görmek mümkün olabilecek. İlerleyelim.
Yine bir başka özellik metamalzemenin. Şimdi DVD'yi aslında sınırlayan ne? Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Işığın dalga boyu. O yüzden mavi işte, çünkü mavi yükselir. Fakat hiçbir zaman klasik DVD teknolojisinde bir ışığın dalga boyundan daha küçük yazamadığınız için DVD'de bir kapasitesi var. Fakat siz ışığın dalga boyunu 100 kat küçültürseniz, metamalzemede yaptığımız gibi, bu sayede DVD'nin kapasitesini 10.000 kat arttırmanız mümkün olabilecek. İlerleyelim. Malzemenin ışıkla etkileşimi kontrol altına girince daha da olmaz diye düşündüğümüz görünmezlik de mümkün olabilir. Şimdi görünmezlikten anladığımız ne? Şimdi görünmezlik deyince iki tür görünmezlik akla geliyor. Bir radardan görünmezlik, yani bir anlamda siyah bir cisim görememek. Bir de gerçek görünmezlik. Şimdi radardan görünmezlik de şudur şey, bu mikrofondan örnek vereyim. Işık gönderirsiniz buradan, geri yansıyan ışık yoksa görünmez diyorsunuz. Fakat bizim anladığımız görünmezlik daha fazla. Bizim anladığımız görünmezlik bir malzemenin, çünkü ben bu siyah ışığı bir beyaza koyarsam gayet, gayet sakin net gözüküyor. Yani bir cismin siyah olması onun görünmez olduğu anlamına gelmiyor. Bir cismi görünmez kılan onun gölgesinin olmaması. İlerleyelim de. Bunun bir şeyi kameraya göz aldatma ama bu biraz anlamsız bir şey, göz aldatması. İlerleyelim. Gerçek görünmezlikte şöyle olacak. Işık soldan gelecek. Saklamak istediğiniz malzemenin etrafından dolanacak. Sanki malzeme hiç yokmuş gibi gölge bırakmadan devam edecek. Ne yansıma olacak, ne gölge olacak. Bunu nasıl sağlarsınız? Yeniden Maxwell denklemlerine dönüyorsunuz. Geri dönelim. Maxwell denklemlerini çözdüğünüz zaman aslında bunun bir çözümü var. Yani matematiksel bir problem. Differential problem. Fakat şöyle bir çözüm var. O çözümde malzemenin her noktada, uzaydaki her noktadaki epsilonu ve musunu, elektrik ve mıknatıs özelliğini sizin belirlemeniz lazım. Eskiden bu mümkün değildi. Çünkü atomik özellikler sınırlıydık ama meta malzemeleri keşfettikten sonra artık uzayın istediğimiz noktasını biz tayin edebiliyoruz. Epsilon ve mu'yu biz seçiyoruz ve bu sayede görünmezliği mümkün kılabiliyoruz. Bunu nasıl başka kullanabiliriz? Gece görüş sistemlerinde. Gece görüş sistemlerinde aslında görmek istiyorsunuz ama bazen de sizi izleyeni yanıltmak istiyorsunuz. Malzemeyi bu şekilde kaplıyorsunuz ki meta malzemeyle sanki orada başka bir şey varmış. Yani malzemenin bir anlamda imzasını değiştiriyorsunuz ya da görünmez hale getiriyorsunuz. İlerleyelim. Bunu daha küçük boyutlara getirdiğiniz zaman, yani nasıl şey anlamda, daha enerji anlamında, cep telefonlarında kullanmanız lazım ki bu şeyi gelişiyorsunuz. Şu an cep telefonlarının şey yapması, belli bir boyda olmasının sebebi antenleri. Bu iPhone'daki anten problemini duymuşsunuzdur. Çünkü kullanılan şey 2 GHz, yani 15 santimlik bir dalga boyundan bahsediyoruz. Normal bir antende bunun yarısıyla dörtte birinde çalışır. Bir cep O yüzden 4 santimden daha küçük olması pek mümkün değil, 2 GHz en azından. Ama meta malzeme kullanarak biz antenleri kendi dalga boyumuzun üstüne bile indiremiyoruz. Bir anlamda istesek göze gözükmeyen, yani çok küçük bir cep telefonu yapmak mümkün ama bunu kullanmak isteyen misiniz ayrı bir şey. Fakat RF devreleri, yani cep telefonunda kullanılan şeyleri çok küçük tutmak mümkün ve bunu biz gerçekleştirdik. Daha da uzun dalga boylarında görüntüleme sistemi, MRI, hiç içine girdiniz bilmiyorum. Çok hoş bir şey değil. Ben birkaç kez denemek için girmiştim, tedavi için. Buradaki şey bir mıknatıs alanı. Fakat mıknatıs alanı içerisinde iyi ölçüm almanız için sizin yakınınıza bir probe, bir ölçüm şeyi getiriyorlar. Ve bunun istediğiniz şeyi bozmaması, mıknatıs alanı bozmaması. Yani hem ölçmek istiyorsunuz ama hem bozulmasını istiyorsunuz. Kendi içinde bir çelişki var. Meta malzeme öyle bir malzeme ki mıknatıs gibi davranıyor ama mıknatıs değil. O yüzden bu MRI sistemlerinin çözünürlüğünü meta malzeme kullanarak çok yüksek, çok arttırmak mümkün. İlerleyelim. Biz başından beri meta malzemenin ilk keşfedildiğinden beri bu işin içindeydik. Hem mikrodalga, milimetre dalga hem de optik dalga boylarında bu meta malzemeleri ürettik, değişik uygulamalarda kullandık. Devam edelim. Dünyada ilk kez bu ışığın tersine kırabileceğini biz gösterdik ve bu Nature dergisinde yayınlanmış 2003 yılında. Bu aslında yeni bir araştırma alanı oldu. Yani optik, fizik, astronominin birleştiği, üç malzeme biliminin birleştiği yeni bir alan oldu meta malzemeler diye. Gördüğünüz gibi 2000'den sonra bu alan coştu. İlk senede yayılan şeyleri. Citation'lar da, atıflar da bu şekilde arttı. Bu alana yapılan katkının %10'u bizden çıktı. Yani bu yeni alanın bir anlamda kurucusu ve ileride o en önemli olan gruplar arasındayız. Devam edelim. Bu katkımız için Avrupa Birliği verdiği en büyük ödülü paylaştık. Bu bir ortak çalışan gruplara verilen ödül. Biz deneysel olarak çalışıyorduk. Bunun yanında Yunanistan, İngiltere ve Almanya'dan da ortaklarımız yer aldı. İlerleyelim. Türkiye'deki ilk ve tek Descartes ödülünü Türkiye'ye getirme, Fen Lisesi'ne getirme şerefine taşıdık. Bu da Avrupa Birliği Bakanı'yla ödül töreninde çektiğimiz fotoğraf. İlerleyelim. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu bir kullandığımız yer ışık kaynakları. Gece zamanı yeryüzü uzaydan görüşüne bakarsanız, burada biraz kötü çıkıyor ama Kuzey Amerika çok parlak, Avrupa çok parlak, Uzak Doğu parlak, Türkiye eh diyeyim. Bu bir anlamda uygarlığın da göstergesi. Çünkü en çok elektrik harcanan, en çok bir anlamda şey yapılan yeri gösteriyor. Fakat bunun bir kötü şeyi de ışık boşa harcanıyor. Çünkü çoğu ışık şu an üzerime yansıyan gibi aslında kandescent dediğimiz sıcak yani black body radiation denen ışığa dayanıyor ve verimliliği %5 civarında. Bunları biz daha verimli ışık kaynağıyla çevirdiğimiz zaman aslında dünyadaki elektrik tüketiminin %20'sine karşılık bir şeyi bir anlamda tasarruf etmiş olacağız. Bunu yapmak için LED en uygun teknoloji ışık kaynağı olarak light emitting'ler. Bu konuda Bilkent'te çalışıyoruz bir süredir. Bu yaptığımız şeyler LED'yi üstün performanslar getirmek.